Merhaba KanalAta izleyicileri. Halk Konuşuyor programına hoş geldiniz. Pandemi dönemi sürerken okullardaki eğitim yüz yüze mi yoksa uzaktan mı devam etmeli? Bakalım halk neler düşünüyor. Sizce pandemi dönemi sürerken okuldaki eğitim yüz yüze mi yoksa uzaktan mı olmalı?
Pandemi döneminde mi? Bence yüz yüze olmalı. Çünkü çocuğum şu anda 9. sınıfa başladı bu sene ilk defa. Ben hiç memnun değilim. Yüz yüze olmasından yanayım ama belli bir mesafeli, belli bir limitler içinde olması daha evladır diye düşünüyorum.
Çocuğunuz yüz yüze eğitim için okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Vallahi öncelikle kendim götürmeyi isterim şu anki dönemde. Ama tabii serviste de gidecekse dikkat ederim ona. Yani serviste çok aşırı kalabalık olmamasına dikkat etmeye çalışırım. Bir de maskesiz tabii ki kesinlikle göndermem çocuğumu. Bunlar.
Bence halkın sağlığını ön planda tutarsak uzaktan yani geçici bir süre uzaktan olmalı ama daha sonra uzaktan eğitim çok da faydalı olmadığını düşünüyorum yani bence.
Peki uzaktan eğitimi destekleme sebebiniz nedir?
Destekleme sebebi sağlık. İlk önce sağlık. Sağlıklı bireyler olmadıktan sonra eğitimin ne anlamı kalır ki yetiştiremedikten sonra çocuklarını? Yani onun için bu salgın dolayısıyla zaten bu sistem bu şekilde yapılmıştır.
Peki çocuğunuz uzaktan eğitime devam ederken okul yaşamından uzaklaşmaması için ne gibi bir ek önlem alırdınız?
Okul eğitiminden uzaklaşmaması için. Yani aslında çok zor tabii ki evde çocuklar çünkü rahatlığa alışıyor ve internet aracılığıyla öğretmen öğrenci ilişkisi çok faydalı olduğunu söyleyemem. Ama yani bence bunun geçici bir şey yani ama hani sürekliliği olduğu bazında düşünürsek bence yani normal değil.
Uzaktan yapılmalı şu anda.
Peki uzaktan eğitimi destekleme sebebiniz nedir?
Pandemi. Çocuklar okulda işte bu hastalık kapınca eve de getirebilir. O zaman büyük şey çıkar, sıkıntı.
Peki çocuğunuz uzaktan eğitime devam ediyor diyelim. Okul yaşamından uzaklaşmaması için evde ne gibi bir önlem alırsınız?
Evde ne gibi bir önlem <laughs> alırım? Her türlü önlemi almaya çalışırım. Hani şartlar neyi gerektiriyorsa. Hani ama bu tabii bu 3 yıl 5 yıl olacak bir şey değil. Hani artık bir yıl kısa süreliğine hani öyle başka türlü bunun önüne zor geçilir.
Vallahi eğitim dediğinde yüz yüze olmalı ama sağlığı da düşünürsek tedbirler iyi alınırsa yüz yüze olması taraftarıyım.
Çocuklarınız yüz yüze eğitimi okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Yani maske, mesafe ve şeye dikkat etmesini sağlarım. Hijyenik ortam, el yıkama. Biz de kendisine şey veriyoruz. Kolonya gibi şeyler verip zaman zaman ellerini dezenfekte etmesini sağlıyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok bizim.
Şimdi ben bir öğretmenim. <chuckles> Tam yerine denk geldiniz. Şu anda uzaktan ve yüz yüze beraber yürütülebilir. Hani belli bir sayı oranıyla. Bence hem uzaktan hem yakından yüz yüze beraber yürütülebilir diye düşünüyorum.
Peki yüz yüze eğitimi destekliyor olsaydınız eğer bunun sebebi ne olurdu? Sizce yüz yüze eğitim nasıl devam etmeli?
Şimdi yüz yüze eğitim bence şu anda köylerde gerçekten açılmalı. Çünkü köylerde hane sayısı az ve bu hane sayısı az olduğundan dolayı insanlar birbirlerine kimlerle temas ettiklerini hepsi birbirini görüyor. Fakat büyük şehirlerde bu bir sorun olabilir. Çünkü komşusu, babası, annesi, çocuklar hepsi ayrı yerlere gittikleri için yani biraz zor.
Peki çocuğunuz yüz yüze eğitim için okula gönderirken hangi önlemleri alırdınız?
Bizim çocuğumuz var. Aynı zamanda yüz yüze eğitime de başlayacaklar. Maske, öncelikle maskeyi kesinlikle çıkarmayacak. Telli ve korunaklı bir maske. Dezenfektanı çantasında olacak. İşte sürekli el yıkamasını, bir yerlere ellememesini öğütleyerek, sosyal mesafeyi de koruyarak okula başlayacaklar bir şekilde.
Peki çocuğunuz uzaktan eğitimle devam etseydi, okul yaşamından uzaklaşmaması için ne gibi bir ek önlem alabilirdiniz?
Biz her anlamda destek oluruz. Zaten oluyoruz da olurduk da diyelim veya derslerde olsun. Hani öğretmenin yapabileceğini yapamaz bir veli ama en azından derslerde bir katkı sağlayarak destek olabilir dersler anlamında.
Yüz yüze olmalı da yalnız mesafe korunmalı yani. Mesafe ve maske korunmalı. Önem verilmeli yani.
Peki çocuğunuz yüz yüze eğitime devam ederken hangi önlemleri alırsınız?
Tabii ki korunmak başta. Başta korunmak. El, ayak dezenfekte etmek bunlar. Mesafe bunlar çok önemli.
Ya aslında yüz yüze eğitim devam etmeli ama pandemiden dolayı da iki arada kaldık.
Yani sonuçta dışarı çıktığımıza göre yüz yüze eğitim devam etmeli.
Peki çocuğunuz yüz yüze eğitim için okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Yine aynı şekil hijyen, maske, bunlar yeterli zaten.
Ben şunu gördüm, ben Ankara'dan geldim. Ankara'da da keza öyle, Samsun'da da gördüğüm kadarıyla çocuklar hep oyun parklarında, AVM'lerde, buralarda görüyorum, belki siz de gördünüz. Böyle dolaşmaktansa seyretmek bazında bence yüz yüze olmalı. Çünkü gitgide kötüye gidiyoruz. Zaten çocuklara yeterince bir eğitim verilmiyor. Sanıyorum birçoğunda da şey yok. Ne diyorsunuz o da? Tablet. Birçok kesimde de olmadığını sanıyorum. Ya buna devlet bir el atacak, hakikaten olmayanlara böyle bir şey imkan tanıyacak ya da yüz yüze olacak. Yani birçok çocuk hakikaten bence bu konuda müzdarip.
Peki çocuğunuz yüz yüze eğitime devam ederken hangi önlemleri alırsınız?
Tabii ki önceki eğitime bağlı, yani temelden gelen. Mesela benim torunum var, dışarıya çıkarken pıs pıs diyor. O şeyi idrak dezenfektanı benimsemiş. Daha 3 yaşında. Hani bu 4 yaş, 5 yaş, 6 yaşta daha belirgin olması lazım. Önce böyle bir temizlik alışkanlığını edindirmek gerekiyor. Daha sonra da tabii okuldaki maske, yerleşik düzen bence akıllıcı olacak iş. O da tabii öğretmene kalıyor ondan sonra.
Uzaktan yapılmalı. Yüz yüze yapılmamalı. Gerekirse bu sene boş geçilmeli diye düşünüyorum.
Peki çocuğunuz uzaktan eğitime devam ederken okul yaşamından uzaklaşmaması için ne gibi bir ek önlem alırsınız?
Yani o konuda da pek yapılacak bir şey yok kanımca. Hani okuldan uzaklaşmamak için beraber ders yapmaktan başka çarem olmaz diye düşünüyorum.
Yani şöyle bir durum var. Şu anda zaten Covid önlemlerinin bayağı had safhada olduğunu biliyoruz okullarda. Ancak yüz yüze eğitimin biraz aileler bakımından da çekingen olduğunu biliyoruz. Şahsen benim yeğenim var. Ben normal göndermek istemem yani. Normal benim çocuğum okulda okumuş olsa. Ama alınan önlemlere bakıldığında da bayağı bir önlem var. Sıraların temizlenmesi, dezenfekte çalışmaları. O yüzden okulda yüz yüze eğitimin olması gayet iyi yani. Şu anda olumlu buluyorum.
Çocuğunuz yüz yüze eğitim için okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Öncelikle çantasına yani bir dezenfektan koyulmalı. Çünkü niye? Ona bilinçli bir şekilde o önlemi nasıl alınacağını öğretilmeli ki o da sınıfta arkadaşlarıyla temas olsun, sırada nasıl oturacağını veyahut da aralıklarının ne kadar bir santimetreyle olacağını bilmesi gerekiyor. O yüzden hani bu da çok önemli bir bilgi çocuk için. O yüzden yani dediğim gibi gerekli bilgiyi verdiğinde çocuk da onu kaptığında zaten o eğitimin daha da güzel, daha da seviyeli, daha da düzgün bir şekilde alınacağı garanti yani. Daha değişik bir şey olacağını sanmıyorum. Ama normal gerekli eğitim verilmeli yani çocuğa.
Yani bence yüz yüze olmalı, evet. Uzaktan eğitimin yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Peki çocuğunuz yüz yüze eğitim için okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Kesinlikle maske, mesafe, hijyen bunlara çok dikkat ediyoruz. Öğretmenimizin dediği her şeyi yapıyoruz. Yani başka da bir şey yok.
Çok teşekkür ederim cevapladığınız için.
Ya, mesafe çok önemli ama. Yani okul mevcutları çok fazla. Bundan rahatsızım açıkçası bir veli olarak, bir öğretmen olarak da. Bunlar inşallah bir sisteme oturtulur diye düşünüyorum.
Uzaktan olmalı. Pandemi döneminde uzaktan olması gerekir.
Uzaktan eğitim devam ederken çocukları okul yaşamından uzaklaşmaması için ne gibi bir önlem alınmalı?
Arada bir çocukları okula toplayıp hocalar tarafından bilgi verip tekrar veyahut da bir hafta falan öğretimden sonra tekrar evlerine döndürebilirler.
Yüz yüze.
Peki yüz yüze eğitim için çocuğunuzu okula gönderirken hangi önlemleri alırsınız?
Maske verir.
Okul düşünecek onu. Temizlik malzemesi, maske. Bütün dünyada eğitim eskisi gibi devam ediyor. Sadece Türkiye'de her şey devam ediyor, eğitim durdu. Acaba nasıl yakalayacak dünyayı? Çünkü ben Paris'te torunlarım ayın birinde başladılar. 11 yaşına kadar maske takılmıyor. 11 yaş üzeri maske takıyor. Normal eğitim devam ediyor.
Yani onlar önlemlerini alabilmişler demek ki devam ediyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki önlemlerini almışlar.
Şimdi Fransa'da daha fazla, bizden fazla. Bu şey okuldan dolayı değil.
Okuldan dolayı değil ama. Değil.